Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Karşıda Kaptan Kripto. Bugünkü videomuzda sizlere özel bir video çekeceğim. Bugünkü videomuzda ücretsiz bir şekilde anında hesabınıza bir NFT kazanabiliyorsunuz. Ve bu NFT'yi de istediğiniz fiyata satmak için koyabilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. YouTube kanalımızda bir sürü airdrop videoları bulunmakta. Sizler bu airdrop videolarını izleyerek aktif devam edenler de bulunmakta. Buraya kanalımıza girerek airdropları izleyebilirsiniz ve onlara da katılabilirsiniz. Ayrıca kanalımızda mining siteleri de paylaşıyoruz. Riski az olan mining sitelerini paylaşıyoruz ki sizler de buralardan kazançlar da sağlayabilirsiniz. Ama şunu da söylememde fayda var mining siteleri için. Eski mining siteleri videolarıma katılmayın derim yani. Çünkü mining siteleri genelde paylaşıldığı günlerde daha değerlidir ve paylaşıldığı günlerde daha kazançlar sağlarsınız. Daha büyük kazançlar sağlarsınız. Haydi geçelim şimdi videoya. Açıklama kısmına NFT kazanacağınız sitenin linkini bırakıyorum. Sadece sizlerin bu siteden kazançlar sağlamanız için bu videoyu çekiyorum. Benim bu siteden bir kazancım yok referanstan falan filan. Referans yok yani bu sitede. Sitemiz bu şekilde. Siteye cüzdanımızı bağlamadan ve claim etmeden önce şunları yapmamız gerekiyor. Geliyoruz MetaMask hesabımıza. MetaMask hesabımıza geldik. Polygon ağını buraya eklememiz gerekiyor. Polygon ağını buraya nasıl ekleriz derseniz. Buraya geldik mesela Polygon ağınız yok diyelim. Buraya geldik, tıkladık, Add Network dedik. Böyle bir sayfa açıldı. Sonra Medium'dan bu sayfayı ben zaten açıklama kısmına bırakacağım. Buraya geldiğinizde mesela network name neymiş? Polygon. Buraya geliyorsunuz, Polygon yazıyorsunuz. Buraya hemen gelin kopyalayın. Şuraya hop Polygon diyoruz. Sonra geliyoruz URL'yi. Şu URL'yi kopyalıyoruz buraya. Sonra Chain ID. Chain ID neymiş? 137. Hemen buraya 137 yazıyoruz. Sonra sembolü neymiş? Matic. Matic. Buraya geliyoruz, Matic yazıyoruz. Sonra Block Explorer URL. Block Explorer URL burada yazıyor. Buraya da girdikten sonra hop buraya da giriyoruz. Zaten şurada resimde görebiliyorsunuz neler girmeniz gerektiğini. Ondan sonra kaydet diyorsunuz ve ağı eklemiş oluyorsunuz. Bu kadar basit. Bende ağ ekli olduğu için zaten burada diyor. Bu ağ zaten şu an kullanılmakta diyor. O yüzden eklememe izin vermiyor. Yapmamız gerekenler bunlardı. Sonra burayı kaydet dedikten sonra ağı başarılı bir şekilde eklemiş oluyorsunuz. Ardından siteye geliyoruz. Cüzdanımızı bağlıyoruz ve claim etmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi 35 saatimiz kalmış. Elinizi çabuk tutmanıza fayda var. Ben bu NFT'yi almıştım. Şöyle yapalım. Hemen Connect Wallet diyoruz. MetaMask hesabımızı bağlıyoruz. Burada Polygon ağımız burada açıkken, Polygon ağımız burada açıkken MetaMask hesabımızı bağlıyoruz. Ben bu NFT kazandığım için burada o aşamalar gözükmüyor. Şurada bir claim tuşu var. Siz cüzdanınızı bağladıktan sonra claim tuşu geliyor. Ve ortada claim dedikten sonra ortada bir şey dönecek. Orası da onaylandıktan sonra hesabınıza, bu Polygon ağınızdaki MetaMask hesabınıza yatmış oluyor NFT. Peki ben bu NFT'yi nasıl satarım falan derseniz. Hemen geliyoruz. Şuraya OpenSea diyoruz.
OpenSea dedikten sonra burayı açıyoruz. Burayı açtıktan sonra şuradan adam simgesine tıklıyoruz. Profile tıklıyoruz. Buradan MetaMask hesabımızı bağlıyoruz. Burası dönüyor biraz. OpenSea bildiğiniz üzere yakın zamanda çok popüler oldu zaten. NFT'ler burada satılıyor. O yüzden yoğunluktan dolayı büyük ihtimal şu an yoğunluk var. O yüzden şu an bağlanmakta sıkıntı yaşıyoruz. MetaMask hesabımızı buraya bağladık. Gördüğünüz gibi burada zaten MetaMask hesabım benim ağım burada yazıyor. Sonra aşağı indiğimizde de koleksiyonlarda bu benim NFT buraya gelmiş oluyor gördüğünüz gibi. Buraya tıkladığımızda gördüğünüz gibi ağ zaten Polygon ağında. Ücreti de 0.007 Ethereum. Genelde bu fiyata satıyorlarmış. Lakin siz istediğiniz fiyata koyabilirsiniz. O istediğiniz fiyatlardan alanlar olursa alırsa sizin şansınız olur yani, ne diyeyim yani. Şöyle baktığımızda owner sahiplerinde 338 bin kişi bu şeye sahipmiş zaten. 388 bin kişi bu NFT'ye sahipmiş. Çünkü ücretsiz bir şekilde alınabiliyor zaten. Bunu duyan gelmiş almış. Peki nasıl satarım derseniz buraya geldik. Sell dedik. Sell dedikten sonra buraya Ethereum fiyatı neymiş? 0.0.007. Bir sıfır daha var. Gördüğünüz gibi 2 dolara satılıyor. Siz lakin gelip buraya ne bileyim 0.70 0.070 yazabilirsiniz. Veya gelin buraya 0.01 yazın. 28 dolar ediyor. 7 gün boyunca durabiliyormuş burada NFT'niz. Sonra geliyorsunuz buraya. Complete listing dediğinizde sizden bir fee ücreti alacak. Gördüğünüz gibi buradan sizden bir fee ücreti alacak. Lakin benim hesabımda, Polygon ağımdaki hesabımda Matic'im bulunmadığı için kabul etmeyecek benim bildiğim kadarıyla. Unlock diyoruz. Şuradan hesaptan şu an bak gördüğünüz gibi bir fee ücreti alıyor. 0.0001'lik Matic alıyor. Bende bulunmadığı için yetersiz kaynak dedi. Sizler de bu hesabınıza, bu ağınıza Matic atarak, küçük bir Matic atarak veya gelip de musluk sitelerinden Matic kazanarak, musluk siteleri videolarımızda zaten bir iki tane videomuz var. Musluk siteleri videolarında Matic kazanarak bu fee ücretini karşılamış oluyorsunuz ve bunu da buraya satışa çıkarabilirsiniz. Videomuz bu şekilde de kısa tutmak istiyorum. Video beğendiyseniz videoyu beğeni atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.